Çekiyoruz diye hiç sormadın mı ona?
Sormaz olur muyum oğlum? Ama anladığım kadarıyla bunu küçükken çok hırpalamışlar. Çok ezmişler. Bütün hayatı yetimhanelerde, yurtlarda geçmiş. Bu oyuncaklar da onun yetiştiği yurtlara, yetimhanelere gidecekmiş. Oraya dağıtacakmışız. Ama bu güzergahı takip ederek sakın şaşırma dedi. Sıkı sıkı tembih etti. Ne yapayım? Patronu, parayı da o verdi. Ben de onun dediği gibi yapıyorum.
Bence D650 nolu yoldan gitmemiz daha mantıklı.
Yapamayız Galip, yapamayız. Rotada ne yazıyorsa o. Patron öyle istiyor.
Eğer buradan gidersek 1,5 saat kazanmış oluruz. Öbür türlü dolanıp duracağız.
Haklısın ya. Vallahi doğru söylüyorsun yani. Bir sorsak ne kaybederiz değil mi?
6 gün taşımacılık buyurun.
Merve, ben Salim Derviş. Nasılsın? Bil bakalım kim var yanımda.
Ah Salim abi. Sesin keyifli geliyor. Hayırdır, kim var yanında?
Oğlum, oğlum.
Merhaba.
Aa, yakışıklı mı yanında? Emre? Ay seni hiç görmedim ama baban sürekli senden bahsediyor. Emrecan şöyle yaptı, böyle yaptı diye. Efsanesin burada yani.
Emre değil kızım, Emre değil. Öteki oğlum. Büyük oğlum, Galip.
Kim?
Galip, Galip, büyük ilk eşimden.
Aa, ben nereden bileyim? Bir kere bile sözünü etmedin. Neler çıkıyor ortaya bak ya. Sen gel de bir sorguya çekelim seni. Salim abi, asıl ne soracağım sana? Tarık Bey seni hiç aradı mı?
Yo, arayacak mıydı?
Adam kayıp. Herkes onu arıyor. En son pazartesi günü bizim marketin orada görünmüş. Ondan sonra bir daha da gören olmamış. Bir saniye.
Alo, Salim, Erol ben. Dağıtım işleri nasıl gidiyor?
Bir şey yok Erol Bey, gayet iyi, gayet iyi. Ben şu anda Taraklı'dayım. Ha Erol Bey, şeyi soracaktım ben. Bu D650 yolundan gidebilir miyim ben?
Olmaz. Rotana sadık kalacaksın. Nereden çıkardın şimdi sen bunu?
Hayır, 1-2 saat avantajımız olurdu diye yani.
O yolda çalışma var zaten. Yol tek şeride düşmüş. Acayip yoğun. Esas oradan gidersen zaman kaybedersin.
Peki, peki, tamam, tamam Erol Bey, tamam.
Hadi. Hadi eyvallah, aferin.
Bu adam kendini dine vermiş dedim.
Haydi oyuncaklar geldi. Oyuncaklar geldi. Evet. Ay. Bakalım, bunu sana veriyorum. Al bakalım, bu senin.
O benim.
Senin jöre.
O benim.
Hani benim atım?
Senin neyin neyin?
Atım at at dıgı dık dıgı dık. Ben dilek tutmuştum, dua etmiştim. Kabul olmadı mı?
Aa, yani olmuştur tabii, olacaktır da ama biraz gecikebilir.
Ne kadar gecikebilir peki?
Biraz düşünmem gerekiyor. Ama biraz gecikebilir.
Ben biraz daha dua edeyim o halde.
Yani bu senin tercihin.
Kirpik kıvırma aleti ne amca?
İşte adı üstünde kirpik kıvırma aleti. Kirpik kıvrılıyor.
Hüsnü Yılık ses kim? Ne alaka?
Ben de ilk defa gördüm. Kim o?
Bu ne ya?
Affedersiniz. Kusura bakmayın ama kim seçti bu hediyeleri?
Vallahi biz seçmedik hanımefendi. Biz nakliyeciyiz. Bize götürün dediler. Biz kutulara getirdik, çocuklara dağıttık. Bu kadar. Kim seçti bilmiyorum. Ne oldu kızım? Bu çocuğun boğazına bir şey oldu galiba.
Bir dakika, bir dakika. Aa, aç bakayım ağzını. Sakız var. Aa, gel bakayım, gel. Görüyor musun? Al onu. Evet. Evet.
İğrenç bu oyuncaklar. Nereden aldınız bunları? Bir liralıkçıdan mı? İğrençsiniz.
Özge, o nasıl söz? Özür dile çabuk.
Dilemeyeceğim işte. Ben sizin kadar kötü insanlar görmedim.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ah, iyi ki geldin. Bu işin içerisinde bir iş var. Baksana koca treylerde sadece 6 tane koli var.
İyi de sen ne arıyorsun burada?
Bilmiyorum. Uyuşturucu olabilir.
Uyuşturucu mu?
Evet, silah ya da başka yasa dışı bir şey.
Yasa dışı mı? Oğlum benim tırımda yasa dışı hiçbir şey olmaz.
Aa, hiç belli olmaz çünkü bu senin patronun olacak Erol bence sağlam bir ayakkabı değil. Seni kullanıyor.
Kullanıyor mu? Nasıl kullanıyor yani?
Şey demişti, hatırlıyor musun? Bu yurtta kaldığını falan söylemişti. Az önce müdür hanımla konuştum. Erol Akçay'la ait herhangi bir kayıt bulamadı.
Sen benim patronumun geçmişini mi araştırıyorsun? Ya kulağına giderse? Ne yapıyorsun oğlum sen?
İşimi yapıyorum ve yaptığım işte de gerçekten çok iyiyimdir. Burada mide bulandırıcı şeyler var. Yani baksana şuna. Bak, şampuan, kedi maması, duş bonesi.
Bırak oğlum, sana ne bunlardan yahu, karıştırma bırak. İşimden etmeye mi çalışıyorsun beni?
Sana 1000 kilometrelik rota çizdi. Bir ileri bir geri, zikzak. Niçin? Bu sözde oyuncakları dağıtman için. Gerçekten çok saçma ve çok mantıksız.
Saçmaymış. Saçmalık arıyorsan fazla uzağa gitmeye gerek yok, işte burada.
Ya oğlum, 30 küsür yıl sonra bir araya geliyoruz, yaptığına bak ya. Beni işinden etmeye uğraşıyorsun. Evladım, ben 68 yaşındayım biliyor musun? Bu tırdan başka hiçbir şeyim yok benim. Bu yaştan sonra bana kim iş verir? Hepiniz umutsuz vakasınız ya. Annem de böyleydi, abin de böyleydi. Sizi niye terk ettiğimi şimdi çok iyi anlıyorum ben.
Ne dedin sen?
Bundan sonra Emre'yi alacağım yanıma. O benim neşemi kaçırmaz hiç değilse. Böyle tekerime çomak sokmaz senin gibi. Hadi ben gidiyorum. Geliyorsan gel. İşim var benim. Nerede olduğumu biliyorsun.
Evet biliyorum. Bakkala kadar gidip geleceğiz.
6 gün taşımacılık.
Merve, ben Salim Derviş. Erol Bey'e söyler misin? Ben rotaya uygun gidiyorum. Şu anda Göynük'e dönüyorum.
Şimdi konuşamaz Salim abi. Çok kötü bir şey oldu. Tarık Bey öldürüldü.